Güzel ilçemiz Ulubey. Ordu'nun güneyinde, şehir merkezine yaklaşık 30 kilometre uzaklıkta yer alır. Sehir Terası. Şimdi sizi bu güzel ilçedeki Çatallı Mahallesi'ne götürüyorum. Arsamız Ulubey merkeze yürüme mesafesinde olup yol, su, elektrik sorunu yoktur. İşte arsamızın bulunduğu konum. Ordu Ulubey Karayolu'na 300 metre mesafede. Ulubey Hastanesi'ne 800 metre mesafede. Toplam 3578 metrekare yüzölçümüne sahip. İzlediğiniz bu portföy sadece kat karşılığı olarak verilecektir. Arsanın iki tarafı araç yoluna cephedir. 4 kat imarı vardır. Üzerinde fındık ekili olup %3 ile %5 eğimlidir. İlçemize 2026 yılında doğalgazın gelmesi bekleniliyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Doğru yatırım, zamanında ve doğru yere yapılan yatırımdır. Detaylı bilgi için bize ulaşın. Tek yetkili emlak ofisi, Kuzey Emlak, Yatırım Uzmanı, Barış Özcan İletişim, 0545 534 28 25.